Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi Megane ikide yağ değişimi kısa sürede diye yazı çıkıyor. Bu yazıyı nasıl sıfırlarız onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, silecek kısmında, yani sağ tarafta düğmenin ortasına bu şekilde basılı tutacağız. Şu an basmaya başladım. Bir on saniye gibi. Bekleyin şimdi. Yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Bıraktım ve bu şekilde sıfırlandı. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi bunun üstüne geliyorsunuz. Sileceğin tam sağ kısmını, tam ortadaki kısma bastığınızda bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Sıfırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.